Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Antalya Muratpaşa'dan devam ediyoruz. Yanımızda Vezir Dizayn Yapı Dekorasyon kurucu ortağı Başak Tülü Hanım bulunuyor. Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Başak Tülü. Daha önce kendi farklı bir firmada çalışıyordum. Oğuzhan Şahin Beyefendi ortağım.
Şu anki ortağınız, evet.
Evet, şu andaki ortağım. O kendine ait tadilat işleri yapıyordu. Daha sonrasında neden bunu kurumsallaştırmayalım? Hani o boya işinde iyi, tadilat işlerinde iyi. Ben üst dizayn mimari olarak biraz daha ilgiliyim.
Bir projeyi aldığınız zaman insanlar bazen şunu yapabiliyorlar. İşte benim bir tesisatçı tanıdığım var. Benim de bir elektrikçi tanıdığım var. Sizden de dekorasyon şeyini alalım, işini alalım, projesini alalım. Ondan sonra bu işi tamamlayalım. Ama sevgili izleyenler, işte bunu yaptığımız zaman bazen ne olabiliyor? Birbiriyle bağlantılı kişiler olmadığı zaman, komple dekorasyon ve tesisat elektrik işleri olduğu zaman, yani komple bir proje olduğu zaman birbirinden bağımsız çalışanlar arasında kopukluk olunca bazı aksaklıklar oluyor. O yüzden bu tür aksaklıkların oluşmaması için neler yapmalıyız? Neden profesyonel bir hizmet alıp bütün işlemleri bir kalem doğrultusunda bir firmadan alırsak, kurumsal bir firmadan alırsak ne gibi avantajları olur? Sevgili izleyenlerimize aktarır mısınız lütfen?
Şimdi şöyle, tek bir kalemden çıktığında bu bir ekip çalışması. Altyapının iyi olması gerekiyor ki üst yapı ona göre devam etsin, iyi olsun. Yani mesela bir su tesisatının, elektrik tesisatının çok iyi olması lazım ki üstte yaptığın dekorasyon daha fazla ön plana çıksın. Yani yarın öbür gün tesisatta bir kaçak ya da elektrikte bir sıkıntı olduğu zaman tekrardan yıkıp yapmak gerekiyor. Bunlar daha maliyetli oluyor. Aslında tek bir firmayla çalıştığında bütçe olarak da biraz daha uygun oluyor.
Uygun oluyor.
Yani
Herkese farklı fiyat alıyor çünkü öbür türlü.
evet, yani parça parça hem vaktini kaybediyor hem parasını kaybediyor. Yani bir müşteri 4-5 tane su tesisatçısıyla görüşüp farklı fiyatlar aldığında kafası karışıyor.
Evet.
Yapılan işin kaliteli olup olmadığını bilmiyor, emin olamıyor.
Emin olamıyor.
Ama tek bir firmadan çıktığı zaman daha sağlıklı ve güvenilir bir iş olmuş oluyor.
Proje oluşuyor.
Evet.
Ne kadar sürede en az minimum ya da maksimum sürede tamamlayabiliyoruz projelerimizi?
Yani ortalama bir banyo tadilatı komple yıkıp tekrar yaptığın zaman 15 gün civarını bulabiliyor.
Tabii.
Ama komple yıkım ve dekorasyona girdiğinde bir komple ev tadilatında bu süre tabii ki değişebiliyor.
Aylarca sürebilir yani.
Yani evet, yani gene maksimum 1,5-2 ay içerisinde bitebiliyor. Bunun dışında biz normal tadilat işleri de yapıyoruz. Şu anda kırım yapmadan su kaçağı kimyasalı var.
Bununla alakalı Antalya'da uygulama bayiliğimiz var.
Çok güzel, çok da önemli bir konu bir de biliyorsunuz bu.
Eşim, evet, yani temiz sudaki alt tesisatta herhangi nerede olduğunu bulmadan bir gün içerisinde bekletip o kaçağı giderebiliyoruz.
Hı hı. Peki sizinle çalışmayı düşünen ya da bu tür işlere kalkışacak kişilere neler tavsiye edersiniz?
Şimdi şöyle aslında yarım işe girmek ustalar için çok sıkıntılı.
Başak Hanımcığım. Evet.
Çünkü işin ilk yarısında iş sıkıntılı yapılmışsa sen devamına ona göre bir fiyat belirliyorsun müşteriye.
Hı hı. Bulmak gerekiyor çok sıkıntının nerede olduğunu.
Evet, yani hani mesela altyapısını yaptırıyor bazı müşteri, iş montaja geldiğinde o ustayla anlaşamıyor. Montajını yapıyoruz ama alt tesisatta sıkıntı var. Bu sefer biz garantili de iş yapıyoruz. Hani bir müşterimiz ikinci kez aynı sıkıntıdan bizi aradığında herhangi bir ücret talep etmeden gidip yapıyoruz. Tabii ki bizden kaynaklanıyorsa.
Yoksa başkasınınkine tabii ki yapılsın.
Evet. <laughs> İşte bu yüzden yarım iş almak aslında sıkıntı. Tek kalemden çıkması daha önemli bu konuda.
Hı hı.
Yani tek bir kişiye verip aslında hani malzemeli de verdiğin zaman işi hem malzemeyi biz temin etmiş oluyoruz, hem üst tesisatı her şeyi yapmış oluyoruz.
Hı hı. Bir de şöyle bir ödeme kolaylığı var sevgili izleyenler. Aslında çok önemli bir konu. Programımızı kapatmadan onu da belirtelim. Normalde bu tür işlemlerimizi yaptırırken, yani tadilat biliyorsunuz ki ya da diyelim dekorasyon işlemlerimizi yaptırırken, çünkü bazen farkında olmadan farklı çalışmalar yapmak istiyoruz ama bütçemiz müsait olmadığı için, nakit çalışıldığı için insanlar yaptırmak istediği şeyi tam yapamıyor, yarım bırakıyor.
Evet.
Bu sefer de daha büyük sıkıntı oluyor. Biz buna da bir çözüm getirdik diyor Başak Hanım. En azından sizin yaptırabileceğiniz işi, yani maksimum ne yaptırabiliyorsanız kolaylıkla yaptırabilmeniz için, sizi sarsmasın diye ödeme şekillerimizi kredi kartıyla da ödeme, posta alabiliyoruz değil mi?
Evet.
Ağzınıza sağlık diyoruz Başak Hanımcığım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun Gülay Hanım.
Teşekkürler.